Dostlarım hepinize selamlar. Bugün sizlere iki indikatörden oluşan ama çok çok doğru sonuçlar alabileceğiniz bir indikatör kombinasyonundan bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce size kısaca dünyanın en iyi ücretsiz işlem kanalından bahsetmek istiyorum. Bu şekil konuştuğumda belki de size çok iddialı gelecek ama buraya gelip görmeden ne yorum yapma ne de eleştirme hakkınız var. Hepinizi öncelikle aramıza davet ediyorum. Gelin görün diyorum. Buraya gelip benim dediklerimi yaptıktan sonra zaten bana teşekkür edeceksiniz. Buraya gelip benim dediklerimi yaparsanız zarar etme ihtimaliniz yok. Ve ek olarak da grubumuz için bir copy trade hesabı oluşturduk. Eğer sizin de işlem açmaya vaktiniz yoksa, eğer siz de işlem açmakla uğraşmak istemiyorsanız veya bu konuda bilgisizseniz hepinizi copy trade'imize davet ediyoruz. Bu şekilde hiç uğraşmadan siz de para kazanabilirsiniz. Zaten copy trade'deki stratejimizin iki yüz elli adet backtest yapıldı ve çok çok başarılı sonuçlar alıyoruz. İndikatörler de zaten tam olarak doğru sonuçlar vermez. Eğer gerçekten para kazanmak istiyorsanız hepinizi ücretsiz işlem kanalımıza bekliyoruz. Eğer aramıza katılmak isterseniz videonun açıklama kısmında ve videonun sabitlenen yorumlarında bulunan Telegram linkinden ana kanalımıza ulaşıp ana kanalımızdan da adminimizle iletişime geçerek sizler de aramıza katılabilirsiniz. Ve son olarak da emeğe saygı olarak bir like atıp abone olursanız sevinirim. Şimdi ise çok uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar ben iki indikatörümü de daha önceden ekleyip ayarlarını yapmıştım ama şimdi sizler için iki indikatörümü de kaldırıp ikisinin de ayarlarını baştan yapacağım. Bu şekilde siz de daha iyi kavrayacaksınız. Hull E M A'mı kaldırdım. Alfa trendimi de kaldırıyorum. Göstergeler kısmına Hull E M A yazıyorum. Ve en üstte çıkan indikatörümü ekliyorum. Huy Fibo'nun kodladığı iki yüz elli dört kişinin favorilerinde bulunan. Hull E M A çok fazla vardır. Dikkat edin arkadaşlar. İkinci olarak ise alfa yazıyorum. Boşluk bırakmadan trend yazacağım. Doğru indikatörüm bu arkadaşlar. Doğru olanı seçmeye kesinlikle özen gösterelim. Ve doğru yazmaya da kesinlikle özen gösterelim. Sonra ben bulamadım gibi yorumlar geliyor. Hull E M A'nın ayarları şu şekilde arkadaşlar. Periyodumu on altı değil de buradan seksen olarak ayarlayacağım. Stil kısmında da bunların şeffaflığını tamamen arttırıyorum. Kalınlığını da bir tık arttırıyorum. Tamamdır. A T'nin yani alfa trendin ayarları da şu şekilde. Buradaki iki çizim ayarını kapatıyorum. Parselin arka planını kapatıyorum. Ve adetten de burada mavi olanı yeşil, pembe olanı da kırmızı olarak ayarlıyorum. Tamamdır. Şimdi zaten grafiğe baktığınız gibi nerede nasıl sinyal alacağımızı anlamışsınızdır. Ve ben bu kombinasyonu bir saatlikte kullanmayı tercih ediyorum. Saatlik zaman dilimlerinde en doğru sonuçları alacaksınız. Yüksek zaman dilimlerinde kullanmanızı önermem. Scalp için de çok çok fazla işlem fırsatı gelir. Scalp'ta da sizi çok çok fazla yanıltır. O yüzden saatlik zaman dilimlerinde kullanmanızı öneriyorum. Şimdi bu indikatörlerimizden nasıl sinyal alacağız? Hull E M A bildiğiniz gibi bir şerittir arkadaşlar. Bir yeşil olur, bir kırmızı olur. Yeşilde ise bir long trendinde olduğumuzu, kırmızıda ise bir short trendinde olduğumuzu bize söyler. Alfa trendde ise sell ve buy sinyalleri alırız. Sell satış, buy da alış. Buy'larda long, sell'lerde short açmamız lazım. Bizim basit mantığımız bu. Yalnız bu işlemleri nasıl açacağız? İşlemleri şu şekilde açmamız lazım arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi Burada bir sell sinyali almışız. Ben sell sinyali aldığımda yeşil olan trendimi kırmızıya doğru geçiş yapmış olması lazım bakın. Aynı geçişi bizim için şuralarda yaparsa da sayılırdı. Ama bakın bu sefer tam öncesinden yapmış. Biraz daha güçlü bir sinyal olmuş bu. Ancak sinyal diyelim ki biraz daha öncesinden gelmiş. Bu da bizim için yeterli bir sinyal sayılır. Sıkıntı yok. Ve aynı zamanda Hull E M A'nın altında mumların seyretmesi lazım. Mumlar Hull E M A'nın altında seyrederken bir satış sinyali alırsak bu bizler için doğru bir sinyal olmuş oluyor. Buradan da baktığımda yüzde on buçukluk bir düşüşü yakalayabiliyorum ve bir saatlik zaman dilimlerinde olduğu için bu benim adıma gayet yeterli. Ben açgözlü değilim. Çok çok güzel bir kar oranı. Şimdi size birkaç örnek daha vermek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada hem sell hem de bir buy sinyalim var. Bakın burada bir satış sinyali almışım. Satış sinyali almadan hemen önce yeşil olan trendim kırmızıya doğru geçmiş ve ek olarak da mumlarım Hull E M A'nın altında seyrediyor. Bu üç teyidimi aldıktan sonra işleme girseydim eğer burada arkadaşlar yüzde yedi buçukluk bir düşüşü yakalayabiliyordum. İşlemi de bir sonraki doğru sinyale kadar tutabilirsiniz. Yani şurası. Buradan aldım bu işlemi. Şurada doğru bir sinyal geliyor bana. Yani yine yüzde yedilik bir düşüşü yakalayabilmiş oluyorsunuz. Çok da bir şey kaybetmiyorsunuz. Şimdi onun ardına da hemen bir long sinyal almışım. Buradan bir al sinyali aldım. Al sinyali aldıktan sonra da kırmızı olan şeridim yeşile doğru geçiş yapmış. Bunlar yaşanırken de gördüğünüz gibi arkadaşlar mumlarım da Hull E M A'nın üstünde seyrediyor. Hull E M A'nın da üstünde seyrettiği için tam buradan gördüğünüz gibi yüzde altılık bir yükselişi yakalayabiliyorum. Şimdi diyenler olacaktır. Hull E M A burada kırmızı yakmış. Evet arkadaşlar yakmış. Yakmış ve ardına mumlar Hull E M A'nın altına doğru da inmiş. Bu sizi çok panik edebilir. Yalnız alfa trendten bir buy veya sell sinyali almamışsınız. Sell sinyali alsaydınız işlemi şuraya kadar tutmuş olurdunuz. Buradan buraya da zaten hiçbir şey yapmazdı. O yüzden anlamsız bir sinyal, hatalı bir sinyal olmuş olurdu. Yalnız burada ben bir sell sinyali almadığım için burada işlemden çıkmazdım. Çünkü burası hala güvenilir bir yer. Çünkü üç teyidimi de almamışım. Yalnızca iki teyidim var. Ve son olarak da başka bir coin üzerinden örnek vermek istiyorum. Buraya N K N U S D T nokta P yazmak istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar harika bir yükseliş sinyalini burada da yakalamışız. Kırmızı olan trendim yeşile doğru geçmiş mi? Evet geçmiş. Yeşile doğru geçtikten sonra neye bakacaktım? Mumlarım Hull E M A'nın üstünde seyrediyor mu? Seyrediyor mu arkadaşlar? Evet, gayet de seyrediyor. Seyrederken de burada bir buy sinyali almışım. üç teyidimi de aldıktan sonra gördüğünüz gibi yüzde onluk bir yükselişi yakalayabilmiş mi arkadaşlar? Şuradan şuraya yüzde on yapıyor. Çünkü altcoin olduğu için biraz daha hacimsiz, biraz daha riskli ama biraz daha kazançlı. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Her videomun sonunda söylediğim ve her videomun sonunda da söyleyeceğim gibi indikatörler tam olarak doğru sonuçlar vermez. İndikatörler yalnızca teyit amaçlı kullanılmalıdır. Eğer gerçekten para kazanmak istiyorsanız hepinizi ücretsiz işlem kanalımıza bekliyoruz. Eğer aramıza katılmak isterseniz videonun açıklama kısmında ve videonun sabitlenen yorumlarında bulunan Telegram linkinden ana kanalımıza ulaşıp ana kanalımızdan da adminimizle iletişime geçerek sizler de aramıza katılabilirsiniz. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Gününüz güzel olsun.